Ölmek, uykuya dalmak, uyumak, belki de rüya görmek. Asıl engel bu ya. Çünkü biz kıvranan şu fani kalıptan sıyrılınca o ölüm uykusuna hangi rüyalar girecek diye kaygıya düşer kalırız. İşte bu düşünce uzun yaşamayı cehenneme çevirir. Yoksa kim göğüs gerebilir kırbaçlı ömrün cefasına, zorbanın haksızlığına, küstahın hor görmesine, karşılıksız kalan sevginin çektirdiği acıya, adaletin yavaşlığına, yönetimin kibrine, değersizlerin sabırlı erdemleri ezmesine kim katlanır? Çıplak bir hançerle kendi hesabını görüp huzura kavuşmak varken, kim dayanır sanki ağır yaşam yükü altında inleyip ter dökmeye? Ölümün ardından gelecek bir şeyden korkulmasa, keşfedilmemiş bir ülkedir ölüm. Sınırlarını aşan hiçbir yolcu dönemez. Ölmek, uyumak, ötesi yok. Ve uykuya vararak sona erdirmek şu yürekteki sızıyı.
Hayret yani. Aylar geçti koca emniyet müdürü buralarda böyle hizmetli gibi.
Neyse artık derdi. Allah bilir.
Günaydın Burhan.
Erkencisin yine Rıza Efendi.
Nasılsın bu sabah?
Bomba gibi.
İyi, iyi, iyi. Hadi, hadi.
Hadi kahvaltıya.
Ben yemem. Ama sana eşlik ederim, hadi. Hadi.
Yemeden olur mu hiç? Güçten kuvvetten düşersin. Can boğazdan gelir birader.
Sen bana bakma. Yap kahvaltını, al ilaçlarını, yat güzelce, tamam mı? Hadi.
Hı hı.
Buyurun. Sağ ol. Sağ ol.
Ne oluyor ya?
Ne bu sesler?
Biz de bilmiyoruz. Polise haber ver.
Bağırma lan, bağırma, kes sesini!
Ne oluyor acaba?
Ay bilmiyorum.
Görürsün lan sen bunu. Gel lan buraya. Gel buraya, bağırma, kes sesini! Ağzını burnunu dağıtacağım lan senin. Gel lan buraya, gel!
Buyurun.
Lan gel, konuşma, bağırma dedim sana, kes sesini! Aşağılık!
Ne bu sesler?
Gelir polis şimdi.
Gel diyorum buraya, gel! Geç şöyle! Gebertirim seni! Bırak! Sana ne diyorsam onu yapacaksın lan! Geberteceğim ulan seni, elimde kalacaksın!
Kattayım. Kimse çıkmasın buraya.
Kes lan sesini, kes! Öldüreceğim lan seni! Öldüreceğim, elimde kalacaksın lan! Görürsün lan sen gününü!
Seni bir kere uyaracağım.
Hı?
Bırak kadını.
Kimsin lan sen? Nasıl girdin odaya?
Buyurun. Şöyle geçin.
Teşekkür ederim, hayatımı kurtardınız.
Buyurun.
Daha iyi misiniz?
Evet.
Sağlıkçılar gelir birazdan. Biz de size birkaç soru soralım.
Tabii.
Saldırgan nerede?
Odasında dinleniyor.
Nasıl yani?
Siz kimsiniz beyefendi?
Güvenlik müdürümüz Engin Balkan.
Engin Balkan mı?
Çok tanıdık geliyor.
Bilmiyorum, olabilir. Neyse, arkadaşlar size odayı gösterir.
İyi misiniz hanımefendi?
Hı hı.
Ne olmuş burada ya?
Vallahi kıyamet kopmuş.
Müdüre bak sen, adamı bayıltmış.
Harbi fena yapmış.
Bir dakika ya, bu Engin Balkan şey değil mi?
Ne?
Ya Rıza Baba'nın ekibi, hatırlamadın mı?
Ciddi misin sen?
O işte kardeşim. Ayaztepe'den sonra hani... Neyse hadi ambulans çağır.
Bilinen yere ambulans istiyoruz.
İstanbul Emniyetinden şok baskın. Sokaklarda uyuşturucuya karşı amansız savaş sürüyor.
İnşallah bizi ağaç etmezsin İpek Hanım.
Geç kaldın yine.
Trafik işte İpek Hanım. Buyurun.
İpek Hanım, Kaan Bey'le yeni bir aşka yelken açtığınız söyleniyor.
Arkadaşlar konuşmayacağım, teşekkürler.
Kaan Bey de sessiz kalacağınızı
İpek Hanım,
Arkadaşlar.
söylemişti. Sizi ne zaman birlikte göreceğiz?
lütfen bir açıklama yapmayacak mısınız? İpek Hanım, sizi ne zaman birlikte göreceğiz? Bir şeyler söylemeyecek misiniz?
Arkadaşlar lütfen izin verin gideceğiz. Lütfen.
Efendim bir açıklama yapar mısınız lütfen?
Hayranlarınız merak ediyor. Bir açıklama yapmayacak mısınız İpek Hanım?
Sizi ne zaman birlikte göreceğiz? Efendim lütfen.
Ay bir anda ortaya çıktılar ya. Nerede saklanıyor bunlar anlamıyorum ki.
Vallahi ben de görmedim.
Ay nereden duyuyorlar hemen? Sen konuşmuyorsun değil mi bunlara?
Benden böyle bir şey mi bekliyorsunuz?
Bilmiyorum yani.
Asla konuşmam.
Doğru, sen yapmazsın. Aman neyse. Ya şapşal. Attığı fotoğrafa bak. Ne kadar yakışıklı baksana.
Ee, öyle öyle maşallah yakışıklı. Eve mi gidiyoruz?
Ee, evet. Akşama bana gelecek. Hazırlık yapmam lazım.
Hı hı.
Buyur abi.
Eyvallah kardeşim.
Abi ben de yemeğe çıkabilir miyim?
Ha. Selahattin abi sen buradasın değil mi?
Buradayım.
Tamam. Çık kardeşim.
Tamam abi.
Geç kalma.
Merak etme.
Baba.
Aslanım ne haber?
İyi.
Aslan oğlum benim.
Nasılsın hayatım?
İyi diyelim, iyi olsun. Ha? Siz nereden?
Bizim alt sokaktaki Ayşe'nin oğlu ameliyat olmuştu ya.
Hı.
Bir geçmiş olsuna gittik geldik.
İyi yapmışsınız, iyi yapmışsınız.
Dönerken de alışveriş yaparız dedik. Akşam Ayla abla ile Pınar gelecek ya.
Buyursunlar, buyursunlar gelsinler. O zaman siz oturun. Hadi çay için, çay falan için. Ben biraz yürüyeceğim.
E biz gideceğiz zaten, sen otursaydın.
Hadi hadi siz oturun. Hadi görüşürüz.
Aman.
Teyze, babam niye hala üzgün?
Öyle. Kafası atık biraz.
Sıkılıyor burada.
Evde boş boş otursa daha çok sıkılacak. Ah şu işler gelmeseydi başlarına.